Hepinize merhaba arkadaşlar. Plase TV YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Efe. Bu videomuzda sizlere Fenerbahçe Giresunspor ve Hatayspor Fenerbahçe mücadelelerini yorumlayacağız arkadaşlar. Çok zor mücadeleden geçti Fenerbahçe. Yani mücadele anlamında zordu. Çünkü Giresunspor gerçekten mücadeleci bir takım. Çok iyi bir takım değil. İyi bir takım da olduğunu düşünmüyorum. Ancak mücadele eden, aslında şöyle söyleyeyim. Giresunspor herhalde bu yıl hiç kadrosunu, en az kadrosunu bozan takımlardan bir tanesi. Bunun avantajı var, dezavantajı var. Örneğin Altay ve Adana Demirspor örnekleri var. Çünkü aynı anda çıktılar 3 takımda. 3 takım da aynı anda çıktı ve Adana Demirspor'un nasıl transferler yaptığını biliyoruz. Altay'ın nasıl kadrosunu güçlendirdiğini biliyoruz. Giresunspor'da işte Süleymanov aldı, Okan Kocuk gibi transferler, yani Emre Taşdemir gibi tamamıyla bana göre menajer transferi olan transferler yaptı. Hakan Keleş'in de çok çok kötü bir teknik direktör olduğunu düşünmediğimiz zaman da Giresunspor mücadeleci bir takım olmuş. Ancak dediğim gibi bu ligde kalıcı olabilmeleri için kalite gerekiyor. Kalite de Giresunspor'da bulunmuyor. Giresunspor kanadı bu şekilde. Fenerbahçe kanadı da bu maç özelinde Fenerbahçe'nin ben çok kötü oynadığını düşünmüyorum ama çok çok iyi oynadığını. Yani şöyle söyleyeyim. Çok kötü bir maç çıkarmadı Fenerbahçe ama bir Frankfurt seviyesi de değildi. Yani Frankfurt maçındaki o tempo, istek, o düşünce, yani düşünce derken Giresunspor'la oynamak var, bir de Frankfurt'la oynamak var. Öyle bir düşünceden bahsediyorum. Tabii ki tüm futbolcular için eşit olması gerekiyor. Ancak onu hiç kimse değiştiremez diye de düşünüyorum. Çünkü Frankfurt'la oynama isteğiyle Giresunspor'la oynama isteği farklıdır. Diyelim gollere geçelim. Ferdi Kadıoğlu ve Mesut Özil'den geldi Fenerbahçe'nin golleri. Giresunspor'da bu yıl ilk kez gol attı ve Dukara ile golünü attı. Çok güzel bir gol attı o da. Yani 2-0'dan sonra gelmesi golün, acaba 2-1 olduktan sonra Fenerbahçe daha çok geriye mi çıkacak diye düşündüm. Giresunspor forvet oyuncuları atarak daha mı önde tutmaya çalışacak topu diye düşündüm. Dukara'nın golü o yüzden kritikti ve zaten Giresunspor uzun yıllar sonra lige geldi. Herhalde 44 yıldı ve ondan sonra da Dukara'nın golü Giresunspor adına iyi oldu. Ancak tabii ki Giresunspor kanadı da galibiyet ister veya puan almak isterdi. Öyle bir gol atmak isterdi. Yani onunla birlikte puan almakla birlikte gol atmak isterdi ancak mağlup oldular. Ancak gol atmaları da onlar için iyiydi. Tabii ki çok çalışılmış, çok teknik, yani inanılmaz bir örneğin Fenerbahçe'den örnek vereyim. Frankfurt Fenerbahçe mücadelesindeki o Fenerbahçe'nin golü gibi bir gol değildi. Dukara'nın ceza sahası dışından kendi klasıyla vurduğu bir goldü. Fenerbahçe'nin golleri, Ferdi'nin golü çok güzeldi. Mesut'un golü de çok güzeldi. Ancak Ferdi'nin golü ekstra bir goldü. Çünkü şöyle göstereyim. Kim Min-jae'nin çıkışı. Burada Osayi Samuel sağ kanada kaymış. Diego Rossi.
Valencia topu tutuyor. Rossi'ye kaç diyor, oraya doğru bindir diyor. Rossi oraya bindiriyor. Tekte ayağından çıkarıyor ve Ferdi Kadıoğlu'na asist yapmış oluyor. Diego Rossi de Mergim Berisha da ilk asistlerini yapmış oldular. Tabii ki onlardan beklenti asist değil. Asistten öncelikle gol bekleniyor ikisinden de. Rossi'nin girdiği bir pozisyon var. Burada ona geleceğim, onu da söyleyeyim. Mesut'un golü güzeldi. Yani Valencia'nın presi ardından Mergim Berisha'nın inanılmaz iyi pozisyon alışı. Yani şöyle söyleyeyim, sağ kanattaydı top. Şunu top olarak düşünürsek Valencia şuradaydı. Valencia'nın şurada bir presi arkadaydı. Futbolcunun arkasındaydı. Buradaki Mergim Berisha da içeriye doğru çok güzel çapraz bir koşu attı. Ve ardından da Mesut Özil'i buldu. Mesut Özil de çok güzel golünü attı. Orada solo bir golü vardı. Şampiyonlar Ligi'nde atmıştı Mesut Özil'in. O gole birazcık benziyor. Tabii ki o klasta değildi, o kalitede değildi. Ancak Mesut Özil'in attığı gol de çok çok güzel bir goldü. Diyelim Mesut Özil'e geçelim. Maçın adamı bölümümüzde bana göre maçın adamı Mesut Özil'di. Çünkü attığı gol olsun, takımı skor yönünden rahatlattı. Rossi'ye attığı pası konuşmak istiyorum. Yani inanılmaz bir pas. Yani gerçekten Mesut Özil klasında bir oyuncuya yakışacak bir pas. Çünkü yavaş yavaş sağ ayağına doğru gelen top sağ ayağına doğru geliyor. Sağ ayağıyla atıyor. Rossi çok çok kötü vuruyor. Rossi'nin bitiricilik sorunu yok ama Fenerbahçe'de var. Yani Amerika'da izlediğimiz videolardan baktığımız zaman yok ama Fenerbahçe'de şu anda var. Rossi de o yönden kendini birazcık daha geliştirmesi gerekiyor. İkinci oyuncumuz, ikinci maçın adamı Kim Min-jae Fenerbahçe'den. Üçü de Fenerbahçe'den. Giresunspor'da Perez dışında bir aday bulamadım. Perez'i buraya yazmayı düşündüm ancak bu üç oyuncuya haksızlık etmiş olurdum diye de düşündüm. Kim de inanılmaz iyi oynadı bana göre. Çünkü normalde hep Kim Min-jae yani alınmadan önce de üçlü stoperin ortasındaki süpürücü rolünü üstleniyordu. Düşünce olarak üstleniyordu. Gerçek anlamda da çok iyi üstlendi. Yani inanılmaz iyi işler yaptı. Burada Serdar Aziz oynuyordu. Yani Serdar Aziz olduğu zaman da Serdar Aziz sağ stoperde oynuyordu. Ancak bu maçta ilk başta tabii ki Serdar Aziz sağda başladı. Ardından da Kim Min-jae'ye geçti. Sanırım 25-30. dakikalar arasında geçmişti. Kim Min-jae de hem atak katılımı olsun, tabii ki Tisserand kadar iyi atak katılımı yok. Ancak Serdar Aziz kadar da kötü değil. Yani şöyle söyleyeyim. Tisserand 10 üzerinden 8 ise Serdar 4 ise Kim Min-jae de 6'lık oynadı. Ofansifte, defansifte de maçın en iyisiydi bana göre. En iyi defans oyuncusuydu. Onu da söyleyeyim. Üçüncü oyuncu da Enner Valencia. Yani bu maçta gol atamasa da çok çok iyi oynadı. Arkadaşlarına fiziği çok çok iyi olmasa da o, yani şöyle söyleyeyim, 1.90'lık futbolcuların forvetlerin açamadığı o alanı Valencia açıyor. O da çalımı, driblingi, çabukluğu, hem çabukluğu hem de hızıyla beraber Yaptığı iyi işler. Valencia'da en önde başladı. Ardından hem kanada geçti birazcık. Berisha'yla yer değiştirdi. Yani birazcık çapraz bir 3-5-2 oynadı Fenerbahçe Berisha'dan sonra. Yani şöyle bir kurgu gördük Fenerbahçe'de. Ön taraftan bahsediyorum. Mesut Özil burada solda. Mergim Berisha şöyle iç forvet gibi. Valencia'da şöyle, yani şöyle bir kurgu izledik. Şöyle göstereyim. Şöyle 3 kişili bir kurgu normalde böyle olması gerekiyor ama Berisha daha çok forvete yaklaştı. İyi de oldu. Berisha'nın daha çok kullanılması gerekiyor Fenerbahçe'de. İyi anlamda diyelim. Valencia'nın da iyi oynadığını söylemeliyim. Hakem kararında birazcık benim aslında görünce çok şaşırdığım bir pozisyondu. Çünkü Cüneyt Çakır'ın maç bitirişi aslında maç bitirişi doğruydu. Çünkü uzatmalarda da Fenerbahçe-Giresunspor mücadelesinde çok fazla durağan dakikalar olmadı. Yani hiçbir şekilde oyun durduğunu hatırlamıyorum ben. Ama kaleci vuruşunu yaptıktan sonra Cüneyt Çakır'ın bitirmesi o enteresan geldi bana. Çünkü en azından kaleci top elindeyken topu bırakması, düdüğü çalması kalecinin de topu bırakmasını sağlayacaktı ve öndeki oyuncuların da hareketlenmemesi olacaktı. Maç bitecekti doğru düzgün. Cüneyt Çakır da kaleci top vuruşunu yaptıktan sonra, kale vuruşunu yaptıktan sonra maçı bitirdi. O da enteresan bir enstantaneydi. Diyelim Giresunspor Fenerbahçe mücadelesini kapatalım. Bu maçta da söylemek istediğim şu son olarak Fenerbahçe'nin skor alması gereken bir mücadeleydi. Çünkü rakipleri Galatasaray kaybetti. Beşiktaş ve Trabzonspor da berabere kaldı. Diyelim Hatayspor Fenerbahçe mücadelesine geçelim. Çok zor bir maç olacaktır. Onu söyleyeyim. Hem Fenerbahçe'nin birazcık rotasyon yapması gerekiyor. Hem çok kaliteli bir kadro olması gerekiyor. Rakibi Hatayspor. Fenerbahçe ile aynı puanda bu arada. 6 maçta ikisi de, iki takım da 13 puan aldı. Şu anda Hatayspor 4'te 4 ile gidiyor. Fenerbahçe 2 maç aradan sonra galibiyetini Giresunspor karşısında taraftarlarının önünde aldığını da söylemeliyiz. Büyük ihtimal muhtemel 11 şu şekilde. Kaleci Altay, sağ stoper Kim, ortada Serdar, solda Szalai. Bu arada şunu da söyleyeyim, Tisserand'ın sakatlığı niye bu kadar uzun sürüyor onu da anlamış değilim. Yani Tisserand'ın sakatlığı bu kadar büyümemeliydi. 2 hafta gibi bir süre yok. Yani takımla çalışmalara da başlamadığını biliyorum. O da enteresan. Tisserand'ın acil dönmesi gerekiyor. Çünkü ofansif olarak çok şey katıyordu Fenerbahçe. Defansif anlamda da iyi işler yapıyordu. Sağda Osayi, solda Burak Kapacak'ın oynamasını bekliyorum. Ancak hiç oyuna girmedi. O da birazcık benim kafamı karıştırıyor. Yani Burak Kapacak resmi ve gayri resmi olarak hiç forma, yani bir dakika süre alamadı Burak Kapacak. Yani sol kanat bekte Muhammed Gümüşkaya kadar da kötü oynayacağını düşünmüyorum. Çünkü Muhammed buranın oyuncusu. Burada da gayet iyi oynuyor. Görevini yapıyor. Burada kötü oynuyor ama. Ortada Gustavo Meyer. Yani Gustavo'nun ikamesi yok. Crespo'yu da gördük Giresun maçında ve Gustavo kadar hareketli, yani Gustavo el freni deniliyordu. Crespo ona göre çok büyük el freni, yani onu söyleyeyim.
Sağda Mesut, solda Rossi, forvette de Berisha'yı bekliyorum. Valencia'nın rotasyona gireceğini düşünüyorum. Çünkü Berisha da artık ilk 11'e girmesi gerekiyor. Yavaş yavaş diye düşünüyorum. Muhtemel 11 bu şekilde. Hatayspor kanadı da gayet iyi gidiyor. Dediğim gibi Alanyaspor'u Galatasaray'a yenildi 2-1. Ardından Alanyaspor'u 5-0 yendikten sonra bir 3'te 3'lük bir seri daha yaptı. Son olarak da Göztepe'yi yenmişlerdi. Gayet iyi gidiyor Hatayspor. Ömer Erdoğan Hoca'yı ben çok beğeniyorum zaten. Geçen yıl da beğeniyordum. Bu yıl da inanıyordum ona açıkçası. Yani bu takımı geri döndüreceğini, geçen yılki Hatay'a geri döndüreceğini düşünüyordum. Öyle tahmin ediyordum. Öyle de oldu ve öyle de devam edecektir diye düşünüyorum. Çok zor bir maç Fenerbahçe için çünkü hafta içi de Olympiakos'ta oynayacak. Olympiakos'ta zor bir ekip, hem sağ içi hem de sağ dışı olarak diyelim. Videomuzun sonuna gelelim. Skor tahmini yapacak olursam da bu maç için arkadaşlar ben Fenerbahçe'nin 2-1 kazanacağını düşünüyorum. Çok zor bir maç geçecektir diyelim. Videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.